Dur dur.
Durun durun. Dur bakalım dur.
Dur bekle. Ananı sikeceğim senin, bekle.
Dur yeter yeter.
Senin götünü kim kaldırıyor lan?
Dur yeter lan.
Bırak abi bırak.
Yeter yeter abi. Dur akşam akşam olmaz lan.
Abi bırak bırak be.
Tamam gençler. Durun lan. Şşş, durun lan.
Ayıp ama ayıp ha.
Aile var burada.
Ayıp ha.
Bekir dur lan.
İnsanlar var burada.
Hayır, küfür etmek de olmaz ha.
Bırak be oğlum, bırak Bekir.
Oğlum dur. Hayırdır koçum, sorun ne?
Dur bekle. Ya abi. E bırak duruyor.
Dur
Ne yapayım?
Abi bırak bir.
bakayım ya. Dur bir ya.
Gel bir gel.
Dur la, akşam akşam olmaz la.
Bırak bir.
Hayır, anlat, sorun ne?
Ya abi dur bir dakika, bırak, küfür etmiyor.
Dur bir.
Nasıl biliyor musun abi? Şimdi bu çocuk
Dur bir dakika, video çekiyor.
Dur bak dur dur.
bunu bu çocuğunu
Ee?
Video çekmesene abi sen.
tutuyor, bizi evimize
Niye dur
Video
bırakacağım
ama dövüşmek olmaz
çekiyor.
diye bunu kendi
olmaz olmaz.
Ee?
evine bırakacağım diye. Bu da gitmeyeceğim diye oradan beri itilişiyor böyle.
Olmaz.
Ee?
Çocuk dayanamadı en sonunda.
Kim kimi saçını tutuyor?
Şu şunu.
Sana mı dedi ben evimi böyle geliyorum? Sen kendi evini yol bulamıyor musun koçum?
Buluyor.
E o zaman? Siz arkadaş mısınız?
Ayıp ama ayıp ayıp.
Evet.
Dördünüz.
Niye dövüşüyorsunuz ama?
Ee?
Da dayı sen niye video çekiyorsun? Söyle bir şey. Video çekiyor, çekmesin.
Bak olmaz, senin de böyle herkesin önünde örnek olman lazım herkese.
Video çekmesin abi.
Örnek olman lazım. Dövüşmek olmaz. Serserilik yapmayın.
Daha bir şey yok. Daha arkadaşsınız.
Abi.
Tamam mı? Hadi yürü, yürüyün yolunuza. Dövüşmek yok ha.
Senin evin nerede?
Herkes rahatsız
Sizin?
Benim de yukarıda.
etmez hakkınız yok. Haydi.
Aynı mahallede mi oturuyorsunuz siz?
Evet.
Gel Bekir, biz birlikte onları bırakalım.
Hadi abi hadi.
Ya millet rahatsız etmeyin ha.
Bir de anasını babasını küfür ediyor. Yaşın kaç oğlum sen? Yaşın kaç senin?
on beş.
Kaçsın sen?
doksan dokuz mu?
Senin?
on üç.
Hadi dövüşmeyin var, tamam mı?
Tamam.
Birbirinizden özür dileyin, devam etmeyin bak. Ayıp oluyor. Ya Türk gencine yakışmaz hadi.